Evet.
Sefalar getirdiniz yavrum.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Maşallah. Nasılsın? İyi görünüyorsun maşallah.
Hamdolsun Allah'a şükür.
Maşallah iyisin, iyisin, iyisin.
Şükürlerime yaşıma göre.
İyisin maşallah.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Çok güzel, çok güzel maşallah.
Tabii.
Maşallah.
Mum gibidir.
Keyfi nasıl?
Kesinlikle ya.
Bak şu masa örtülerini falan kendi ördü. Şey etti yani.
Hmm.
Önceden eli.
Hastanemizde herhangi bir kaydı da yok Sayın Valim. 2017'de en son olmuş.
Olmasın.
Olmasın tabii ki, gayet iyi.
Senin hastaneyle, ilaçla işin olmasın inşallah yani.
Efendim?
İnşallah.
Hastaneyle işin olmasın yani hiç.
Geçen bir kontrolden geçti, şey etti, götürdü.
Kontrol tabii güzel.
Evet.
Kontrol yapmak lazım tabii.
Bir yeğeni var Fevziye Hanım.
Evet.
O doktor işlerine o bakıyor.
Kulağım pek duymuyordu özür dilerim.
Kendi eşi de rahatsız da onu götürdüğü zaman
Evet. De nasihatlerin ne onları söyle değil mi yani?
Ne söylesin?
Ne yapalım ki biz de böyle şey sağlıklı olalım inşallah yani değil mi?
Söyle sizin her şeyi, sizin her şeyinize muhtaç gel.
Değil mi? Değil mi?
Allah başımızdan eksik etmesin.
Bize nasihatlerini söyle. Bak burada müdürlerimiz var. Aile müdürümüz burada. Sağlık müdürümüz burada.
Allah razı olsun.
Sosyal yardımlaşma müdürümüz, muhtarımız zaten tanıyorsun.
Allah razı olsun.
Hı hı.
Ayaklarınızı sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet.
Öyle yanımdayken duyuyorum da.
Evet.
Mesela telefonu duymuyorum şöyle ışığı yanınca.
Tamam. O da iyi. O da iyi. Normal.
açıyor, kimse konuşuyor. Yani
Normal.
Duymadığım için de var ya.
tabii benim anneme göre hayatını daha iyi düzenliyor.
Evet, maşallah.
Çok güzel olmuş.
Yani cep telefonu kullanıyorsun.
Duymadığım için de bazı
O güzel yani kullanman.
İşte işaretlediler, şey ettiler hepsini ona göre bakarak <laughs> basıyor, açıyor.
duymadığım için de bazı şeyler yanlış anlıyorum.
Evet.
Ya ben kış ne orada duruyorum da dolayı da sevmiyorum İstanbul'da sıkılıyorum.
Ama senin şimdi senin evin burası ya.
Akraba, eş, dost bol.
Sen nereye saraya götürsen bir yere götürsen sen
Ha, ha.
Tabii.
mutlu olmazsın. Doğru değil mi yani?
Hiç bırakmıyor.
Senin yerin burası yani.
Hiç bırakmıyor yavrum.
Tabii. Tabii.
Allah ömür versin. Cayır, cayır, cayır.
En lüks yerde bile sen mutlu olmazsın.
Anne.
Senin yerin burası çünkü yani.
Ha.
Tabii.
Annem bir harca, annem ye, annem gıdana bak.
Evet.
Allah ömür versin bütün Muhammed ümmetinkine.
Sen bize dua et böyle.
Mutluluk verdim.
Biz de çalışalım. Değil mi?
Allah ömrünüzü artırsın, yavrularınızı bağışlasın yavrularım.
Sen bize dua et, biz çalışalım.
Allah mutlulukla daim etsin. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hemen bir şey olursa, başka bir ihtiyacın olursa bak Zekeriya Bey.
Allah razı olsun.
Evde bir şey mi lazım? Bir temizlik mi yapılacak evde? Başka bir şey mi lazım? Hemen o anda gönderir, tamam mı?
Allah razı olsun. Ömür versin yavrum.
Onları becerttiriyoruz.
Allah sizleri başımızdan eksik
Öyle mi? Güzel.
Bana gelen de
etmesin.
Hı?
yardımcı oluyor, bana gelen kadın da şey diyor.
Hı. Evet.
İşte şu kulağım beni duymadığı için çok zorluk çekiyorum. Şu kulağımda 140 var da bu 140 artık var da bu iyiydi.
Ne diyor? Doktor ne diyor Hacer teyze?
Yapılacak bir şey yok.
Hı.
Sonra şimdi bu da yok, hiç gittik baktık yani.
Yapacak bir şey yok mu diyor doktor. Hı.
Hani baktı hiçbir şey yok dedi.
Hı.
Yaşın
Evet.
Hı.
verdiği şeyler var. Ona da işte artık duymuyorum. Yalan yanlış bir şeyler <laughs> duyuyorum. Yalan yanlış bir şey.
Ama biz seninle iyi anlaştık bak yani. Senin dediğin hepsini duyuyoruz biz. İyi anlaştık seninle yani.
Artık yanı ve bu kadar.
<laughs>
Bazen bir seni şey diyor, öyle değil, şöyle de, şöyle diyor diyor.
Maşallah 102.
Bu da olmazsa <laughs> Allah razı olsun yavrum. Sizlerden de çok şükür Allah.
Valimizden, vali beyden bir isteğin olursa da iletirim de.
Çok, çok teşekkür ederim.
Hemen iletir. Tabii muhtarımızsın.
Allah razı olsun. Buradayım biliyorum, sağ olun.
Tamamdır. Her zaman gelirim ben seni sık sık
Evet. Sen bize de bizim
Ne mutlu ne
ziyarete.
eve de yakınsın sen zaten yani.
mutlu.
Bizim eve de hemen şurada yani.
Allah razı, Allah razı olsun.
Bizim eve de yakınsın. Daireye de yakınsın, eve de ya.
Evet.
Hı?
Çok mutlu oldum.
Hı hı.
Allah razı olsun Rabbim.
Evet. Amin.
Allah ömrünüzü artırsın.
Amin. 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 Allah sağlık versin. Bir şey olursa biz her zaman oradayız dediğiniz gibi.
Amin. Ha, ufak tefek şeyler yaşın verdiği şeyi çekeceksin artık bu yaştan sonra.
Tamam mı? Evet.
O bütün yani Çorum'un Hacı Fazıl Efendisi'ydi.
Evet.
Kendi öğretmenmiş.
Evet.
Yani ondan sonra o zamanın zamanında böyle bir tek bir okul varmış. O bütün derslere yani Arapça, Türkçe, matematik şey o girermiş.
Hı. Hı.
Bütün şimdi onun talebeleri hep profesör. Allah sizlere ömür versin, devletimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.